Bir gün okulda nöbetçiyken bir kadın geldi. Onu kapıda karşıladım. Hoş geldiniz dedim. Buyurun dedim. Ben Alişan Kapaklıkaya ile görüşmek istiyorum dedi. O zamanlar böyle televizyon programları yapmadım ya da sosyal medya olmadığı için kadının beni tanımadığını anladım. Bugün okula gelmedi dedim, espri olsun diye. Ne söyleyecektiniz? Kendisine bir şey anlatacaktım dedi. Buyurun dedim, ben iletirim. Benim kocam şehit oldu dedi. Oğlum var bu okulda 6. sınıfta. Hiçbir bayramda çıkmaz, eve kapanır ve üzgün bir şekilde bayram geçirir. Dedim, ben de merak ettim hikayeyi. Alişan Kapaklıkaya dedi, bu bayramda oğluma bir tebrik kartı göndermiş. Onun bayramını kutlamış. Dedim, biliyor musunuz dedi, benim oğlum hiçbir bayramda insanların arasına çıkmayan oğlum o kartı alınca o kadar mutlu oldu ki ve bayramda gelene gidene bak bu kartı bana Alişan öğretmenim gönderdi dedi. Ben böyle çok duygulandım. Kadının anlatımını kesmeden dinlemeye devam ettim. Benim oğlum ilk defa bir bayram kutladı ve biz ailece güzel bir bayram geçirdik. Alişan Kapaklıkaya teşekkür etmek için gelmiştim dedi. Öyle yürekten, öyle samimi anlattı ki o Alişan Kapaklıkaya benim desem belki de ortam bozulacaktı samimiyet. Dedim ki ben kendisine iletirim dedim. Kadın teşekkür ederek ayrıldı. Bazen yürekten gelen bir gülümseme, bazen tatlı bir bakış, bazen ruhu okşayan bir ses ya da şefkat dolu bir dokunuş karşıdaki kişinin dünyasını çok olumlu anlamda etkileyebilir ve kişiyi değerli hissettirebilir. Demiş ya Yunus Emre, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağılı aşı, yağ ile bal ede bir söz.